Merhabalar, ben geldim. Yanlışlıkla parmağım değdi, açıldı <laughs> video. <clears throat> Ne yapıyorsunuz canlarım? Şimdi bir gün ara vermiştim. Dün sesim çok kısıktı biliyorsunuz. Hatta ben akşam saatleri özel açılımda alamadım çünkü boğazım acıyordu. Şimdi bugün de dedim ki üçüncü kişiyi çok merak ediyorsunuz. Onu yayınladım. Şimdi sırada aklınızdaki kişinin genel duyguları var arkadaşlar. Genel duygu ve düşüncelerinde size karşı neler hissediyor? Kalbindeki sır ne? Soralım mı? Bugünkü kalbindeki sırrı. Şöyle. Bunu en son açacağım arkadaşlar. Hatta dur şöyle yapayım. Şunu ayırayım. Hı. Yine kapalı açacağım kartlarımı. O güzel yorumlarınız, hype'larınız için teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini koruyan canlarım, iyi ki varsınız. Hadi bakalım. Şunu da göbeğe koyasım geldi şöyle çat. Tam göbeğe. <laughs> Evet. Kartlarımızı karalım. Evet, bu sefer ne alıyorum? Konuşturma kartları. Bu sefer konuştur. Bir tane de evrenden çekeyim size, en son açacağız onu. Şöyle koyuyorum kenara. Konuşturma kartlarımdan alacağım. Bu sefer desteleri değiştirdim biraz. Hadi bakalım. Kalbindeki sırra da koyduk. Bakalım bize neler anlatacak bu turşu, bu tekerlek. <laughs> Başlıyorum. Özgürlük isteği. Ha. Şimdi ben diyor seninle şöyle yapayım bir dakika. Ha. Ben seninle e, ilişki esnasında e, başladığımızda asıl ilişkimizin bitme sebebi benim diyor özgürlüğüme çok düşkün olmam. Ben çünkü kendimi diyor seninle tanıştığımda ilişkiye bir hazır hissetmiyordum. Yani özgürlüğüme düşkündüm, zıptırıydım, zıp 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 geziyordum. Bu yüzden de diyor seninle diyor ayrıldık aslında. Biraz benden kaynaklı diyor. Yok, tamamen senden kaynaklı turşu. Evet biliyorum, bazı sırları öğrendim benimle ilgili. Olan olduğu gibi göremedin. Ama ben ufacık bir yalandan bir şey olmaz zannetmiştim ama diyor yanılmışım. Yani o ufacık yalan büyüdü ve sen diyor bazı sırları öğrendin. Gururun incildi biliyorum. Başarısızdım bu ilişkide. Sana hak etmediğin şeyler yaşattım. Bunun için şu anda üzgün müyüm? Evet, çok üzgünüm. Çünkü verdiğim hayal kırıklığından sonra bu yanlış anlamalar ya da olan olaylar bana da bir hayal kırıklığı ve üzüntü yaşattı.
Şu anda seni aşırı kıskanıyorum ve senden adım bekliyorum. <laughs> Seni bekliyorum. Senden adım bekliyorum. Ama bir türlü bu adım gelmedi. Seninle ne kadar için karşılıklı düşünce ayrılıklarımız olsa da, ne kadar kıskançlıklar araya girse de ve ben her ne kadar özgürlüğüme düşkün olsam da yine de senden bir adım bekledim. Hala da bekliyorum aslında. Ve seni inanılmaz kıskanıyorum, merak ediyorum. Araştırıyorum. Neler yapıyorsun? Kimlerlesin? Kimlerle geziyorsun? Kimlerle oturuyorsun? Peki aklına ben geliyor muyum acaba hiç? Senin artık benden vazgeçtiğini düşünüyorum ama ben aşka geldim. Duygularımız karşılıklı ve ben seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim artık. Çünkü ne kadar vazgeçmiş gibi gözüksem de sana olan duygularım arttıkça arttı. Ve bizim aşkımız seninle aslında karşılıklı. Ben özgürlüğümden feragat etmeye hazırım. Hazırım. Özgürlüğümden feragat etmeye hazırım. Ve seninle olabilmek için de her şeyi göze almaya hazırım. Biliyorum ki bizim duygularımız karşılıklı ve e, alışılan ve bağlanılan bu ilişkiden vazgeçmek istemiyorum. Öyle gözüktüğümü biliyorum ama vazgeçmedim. Ben özgürlüğümden vazgeçmeye karar verdim. Evet, bu süre içinde seni bazı yanılsamalara sokmuş olabilirim. Gururunu kırmış olabilirim. Ama senden vazgeçmiyorum. Özgürlüğümden vazgeçiyorum. Hatta sana teslim olmaya hazırım. Başarımı, <clears throat> zenginliğimi, bolluğumu, bereketimi, maddiyatım dahil her şeyi seninle paylaşmak istiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Seni seviyorum. Bu yüzden. Ve şöyle ışık açayım. Seni seviyorum bu yüzden. Ve ben e, bir şey başardığım zaman maddi manevi bunları sana anlatmak çok istiyorum. E, istikrarlı bir, bir ilişkiye başlamak istiyorum seninle. Artık bu kararımda kesin. Kaçmayacağım. Özgürlüğümü bırakıp sana geleceğim. Ne dedi? Çünkü seni seviyorum. Peki.
Ve devam ediyoruz. Çok özledim seni. Evet bak. Tamam, hala özgürlüğüm benim için çok değerli ama sen daha değerlisin. Ve hiç kimse senin gibi olamaz. Artık ben o kadar eminim ki. Kimse bana senin yaşattığın duyguları, hisleri, sevgiyi, şefkati <clears throat> göstermeyecek. Oturduğum yerden gün içerisinde içimi çekiyorum sürekli. Çünkü sürekli aklıma geliyorsun. Ve e, kıyasladığım zaman her şekilde bana iyi gelecek olan tek şey sensin. Evet. Yani kısacası arkadaşlar, burası diyor ki evet, özgürlüğüm benim için çok değerli. Doğru. Ben özgürlüğüm için ilk etapta bu ilişkiden kaçtım. Ya da baskıdan kaçtım. Biliyorum benimle ilgili yanılsamalara girdin. Gururunu incittim. Ama şu anda sana karşı duygularım çok yüksek. Aşırı kıskanıyorum. Seni seviyorum dedi. Daha kalbimdeki sırrı sormadan bakın. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Son nefesime kadar seveceğim. Hadi bakalım. <clears throat> Yine de kalbimdeki sırrı soracağım. Hayal kırıklığı. Seninle ciddi düşünüyorum. Arkadaşlar, kalbindeki sırrı evet hayal kırıklığı verdim tamam ama ben seninle ciddi düşünüyorum. Ben seninle evlenmek istiyorum diyor arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişiler size karşı gerçekten ciddi bir enerjiye girmiş. Hani artık böyle tamam özgürlüğüm özgürlüğüm istemiyorum dedi ama bunu size kanıtlayarak gelecek bakın. Ay çok güzel ya. Şöyle şu seni seviyorum da şu özgürlüğün üstüne koyayım. Yani bunu size mühürleyerek geliyor. Çata çata kanıtlayarak, daha doğrusu mühürleyerek dedim, ağzımdan öyle çıktı arkadaşlar. Yorumlara aşk ve para bana kolaylıkla gelir yazın. Mühürleyelim bunu. Demek ki mühürlememiz gerekiyor oraya. Peki evren mesajınız ne der? Hadi bakalım. Wow. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınız olduğunu fark edeceksiniz. Görüyor musunuz? Arkadaşlar burada aklınızdaki kişiler şöyle. Aklınızdaki kişiler e, yaptığı her davranışın bedelini sizi özleyerek ödemiş veya ödemeye devam ediyor. Size olan sevgisi gerçekten çok yoğun. Yani bu herhalde uzun zamandır en yoğun aşk ve sevgiyi atan açılımlardan biri. Ve kesinlikle şuna emin olabilirsiniz. Size e, adımı lay lay lom atmayacak. İlk etapta evet sizden beklemiş. Ama bakmış sizden yana hani Bir gelişme, bir adım yok. O yüzden burada hem kıskançlık hakim, hem duygular şelale, arzular şelale. Ve diyor ki o yüzüğü parmağa takacaksın. İçimden de öyle geçti neyse. Senin ciddi düşünüyorum e, lafını görünce. Sanki böyle ki burada da bakın bir inci var, görüyor musunuz? Çok güzel geldi açılım, harika, aldık, kabul ettik. Mutlaka yorumlaya, yorumlayana, pardon yorum yapana, beğeni atana, hatta hype'layanlar dahil abonelerimin hepsine mühürlüyorum. Aşk ve para size ve bana kolaylıkla gelsin canlarım. Sizleri seviyorum, iyi ki varsınız. Açılımın enerjisi çok güzeldi, çok yüksekti. O yüzden güzel dinleyelim açılımı. Hoşça kalın.